Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Rocket League oynayacağız. Tek başımıza e, yeni sezonu inceleyeceğiz. Sezon ikiyi. E, arabama şu kaplamayı verdiler. Çok beğendim. Aa, kendisi hareket ediyormuş. Evet ve iki oyun atacağız. Dur. Yok. Durun. Tek başımıza. Yok, antrenmanda değil. Tamam, kendisi arayacakmış. Tamam. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Fortnite videosu seviyorsanız, yani en çok sevdiğiniz serimizi yazın. bir ve bir atacağız. Support'la. Artık Alper yok. Ona göre şey yapacağız. Tamam. Şöyle topu gitmeye çalışacağız. Tamam, adama bak. Sanki beni... Aha! Atamadı. Şöyle ittirelim. Tutamadı. Ve bir sıfır. Gol. Burada gol atmak çok daha kolay çünkü tek kişisiniz. Yani iki kişi olunca avantajlar var. An Ne yaptım ben? Niye o kadar yükseğe atladı? Ne yaptım ya? Ay. Abi gol mü? Ha. Arkadaşlar bir de gol yeseydik. Utanacaktım. Rakip biraz şey gibi de güçsüz. Ben de güçsüzüm de yani. Yo, rakip kendisi iyi sanki ya. Şöyle son anda güzel bir müdahale. Tamam, çok kötü bir. Şöyle yapalım, vuracaktı galiba. Görmedim de. Abi adam adam biliyor işi ya. Şöyle itelim. Dengesiz de itmeyelim. Şöyle. Güzel. Duralım. Evet. Süper bir çalım. Geç. Top kıyırdamıyor ki. Top kıyırdamıyor. Oğlum top ortaya çevirdi sandım.
Adam gıcık oynuyor ya. Ben de gıcık. Havada kontroller yapacağım. Oğlum adam bu işi çözmüş bana. Niye bu adam düştü ya? Ya abi bu adam oyunu biliyor ya. Sezon iki olunca prolar mı geri döndü yoksa? Kendine de pas atmak zor olacak. Ve gol. Kontrollü gol. Fazla sert vurmak istemem. Zaten vurma ihtimalim de yoktu. Çalım attım diyeceğim. Görüntüler ortada. Yalan söyleyemem. Aha. Direkt kaleye. Adam çok gıcık oynuyor ya. üç iki. Yok artık, daha neler. Gol mü? Aa, golmüş. Gol değilmiş. Aa. Ve gol. üç üç. Süper ya, atamadı orada. Keşke görürse, gösterseydi, görmedim. Niye atamadı, nasıl atamadı? üç üç. Tekiz, diriyiz, süperiz. <gasps> Melis. dört üç. Arkadaşlar bu maç bizim ya. Hissettim, bu maç bizim. Evet evet, bu maç bizim. Korkmuyoruz. Ay adam çok değişik. Adam top süre süre gitti ya. Ben de moralimi bozup duruyorum ya boş boş ama. Hadi hadi geç. O adama bak ya. Mersi diyor. Sanki bıraktık. Bilerek mi yaptım? Tamam. Onun sahasına şey yarı sahasına gitti. Şöyle kontrollü paslar. Oğlum adam kontrol biliyor. Adam kontrolün kitabını yazmış. Şöyle orta. Arkadaşlar e, Rocket League'de kötüyüm. Söyleyeyim ben size şimdiden. Şimdi antrenman maçı gibi bir şey. Dedim ben size. Ne dedim? Rocket League'de kötüyüm. Güçlenmek için oynuyorum şimdi. Tamam.
Tutamadı. İşte bu. beş dört. Çok çekişmeli bir maç. Ben atıyorum, o atıyor. Ona. Nerede? Ah, çok kötü zıpladım. Böyle zıplama olmaz. Oy, son anda. Adam atıyormuş. İşte bu altı dört. Fişi çekiyoruz. Yapabilecek hiçbir şey yok. Süperiz. Arkadaşlar bu maçı kazandık diye diyorsanız like atın. Ve kazandık, adam maçtan çıktı. Şöyle bir artistik hareket. Görüşürüz man. Evet. Bir kere daha oynayalım. Yeniden oyna yapalım. Bunu oynadıktan sonra da videoyu bitirelim. Arkadaşlar e, yorumlara hatalarımı yazın. Nerelerde hatam var. Ne, nasıl, nereyi kötü oynuyorum falan diye. Yani hatalarımı ben de anlayayım. Ve son maçımıza çıkıyoruz. Çin'de. Belki şurada bir yerde Talisca'yı görebiliriz. Anderson Talisca. Hadi bakalım, beş dakika başlayacak. Kim kazanacak? Tabii ki de biz. Top. Tamam. İkimiz de. Tamam, ben biraz daha iyi gibiyim. Oğlum adam son anda yapamıyor ya. Ay ay çok pis geldi. Böyle. Ve arkadaşlar, arkadaşlar okazyonu bulduk. Atıyor muyuz? Atmıyoruz. Çizgiden çıkardı. Ve galiba kontratağa çıktı. O kontratak da bizim için çok kötü oldu.
<gasps> Nasıl alamadım onu? Oy, adamın gol sevinci güzel. Gol sevinci güzel. bir sıfır önde. Yapma ya. Orada iki kere bassaydım topu yetmiş olabilirdim. İki kere zıplasaydım. Şöyle. Ama olmadı. Tamam, kendisine değişik bir şekilde çevirdi. Tamam, ben de şöyle zıplattım. Şöyle çevirelim. Şöyle gittik. Hadi oğlum. Deminki gibi olmasın. Vurduk. Gol. Direkt ve gol. Çok güzel bir gol. Adam şurada değemedi. Ve biz de onu bunu yaptığı için cezalandırdık. Ve tam köşeye. Tam köşeye arkadaşlar. Tam köşeye. Evet. Şöyle adam topun yanından geçti. Tamam, adam çok agresif oynamak istiyor. Biz de oynarız. Kendimiz çıkarttık. Çok hızlı attı ya. iki bir. Olsun. Moral bozmak yok. Yakalarız biz bunu. Yamuk ya araba. Yamuk vuruyor. Ay. Ben arkaya doğru gideyim arkadaşlar. Şöyle. Oğlum adam gıcık. Bu da gıcık. Ya bunu da yiyoruz. Sonradan tepki verdim niyeyse. Arkadaşlar yenilecekmişiz gibi hissetmeye başladım. Yenildik diyen like atsın. Ama biz kendimize güveniyoruz. Ve burada atıyoruz. Artistik yapmak istemedim. Dar alan. Atamam diye belki. Atamazsam da rezil olurdum. Hadi oğlum. Hadi oğlum, biz burada kazanacağız. Şi- Tamam.
Çok kötü çevirdik. Evet. Nerede lan? Hı. Oğlum köşeye. Aa! Küçük küçük oynayalım. Ay! Arkadaşlar bir saattir şut çekiyoruz. Sıyırıyor kaleyi. Ve gol! Atamayacağım sandım. Atamayacağım sandım. Kontrollü gidim dedim. Topu yamulttum ama son anda bir dokunuşla. Ay, direğe çarpıyormuş ya. üç üç hadi. Taraftar duyuyoruz. Abonelerimizi duyuyoruz. Oh, kalemize gitti sandım. Korkmuştum. Şöyle o yönlendirdi. O yönlendirdi. Olmadı. Ben bırakayım. Ve istediğim oldu. Oluyor yani, daha olmadı. İşte bu. Kontrollü kontrollü. İşte bu. Aynı Diego Perotti gibi attık. Yok, bu böyle golü yok hiç. Hadi oğlum. Biraz da defans yapalım. Şöyle. Oğlum moral gelince biraz daha iyi oynamaya başladık ha. İşte bu. Moral geliyor, geliyor. Arkadaşlar kazandık diyen like atsın. Bu sefer kaybettik diye değil. Kazandık diyen. Ve maçtan çıktı. O bile anladı kaybettiğini. O bile anladı kaybettiğini. Bizle başa çıkılır mı? Hayır. Oyun çılgınıyla başa çıkılır mı? Hayır. Arkadaşlar çok güzel bir video oldu. İki maç, iki galibiyet. Arkadaşlar bir dahaki, bir dahaki videoya görüşürüz. Bu videoya like atmayı unutmayın. Bye bye.